Aleyküm. Namaz dualarından Rabbena Atina duasını okuyacağız inşallah. Malumunuz üzere namazın oturuşu esnasında okunur. Hazırsanız başlayalım. Yanlışlarımız var mı? Bakalım. Doğrularımız neymiş? Onu hep beraber tekrar edelim inşallah. Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya hasene. Durak yaptım arkadaşlar. Şimdi haseneten diye geçiş yapacağım. Vav'un üzerine şedde koyacağım. Haseneten ve fil ahireh. Tay merbutalarda bu şekilde duruyorum. H gibi. Ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar gibi okuyoruz arkadaşlar.